Mas que É? Ah, qual, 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 qual. Oh, oh, oh. Oh. Ben, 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 ben. Beyler, yolu açın, açın, yolu. açın yolu! Gel. Açın Açın yolu! yolu! Bu sözü videoya çekin, Videoya. Sözü videoya çekin. Arkadaşlar, arkadaşlar benim yapacağımı söyleyeyim. Bir. Buraya devamlı devreye koyacağım. Yaşa. Yapabildin sen? Bir yere bir tane geçici bir karakol koyacağız. Çünkü biz onların Yaşa. gençlerini alacağız. Nasıl alacağız? Eğiteceğiz sistemi dokun. Uzun vadede doğu, yakın vadede. 24 saat devriye. Müdürüm dinliyor musun? Gilden gel şimdi ben vali beyle konuşacağım. 24 saat devriye. Abi, du duyuyor musun? Yenemiz bir, de, de, bir, de, bir de, tane gecidim, Duyduk mu? Ben, bu işi çözene kadar. Çözene kadar. Çözene tamam. kadar. Bu tamam. iş çözülene Söz kadar. Veririz, Söz veriyoruz kaymakamın. Söz veriyoruz. Çünkü bak Herkese veriyorum. Tamam. vereceğim. Tık beni arayın. Eyvallah. Yemin ederim arabamda ben geleceğim. Eyvallah. Başımızda ama Olay her gün genellikle yaşanıyor zaten. Her gece yaşanıyor. Saat 7'den sonra Küpçüler Caddesi'nde hayat yok. Milletin karısı, kızı, eşi, dostu, çoluk çocuğu çıkmıyor sokağa. Korkuyor. Mahallede çocuklar sallana sallana bonzaycılar geziyor. Mahalle abim olur kendisi. Bize bugün yine sürekli bıçak, bıçak saldırıları oluyor. Biz yine bugün aynı şekilde karşılaştık. Adam sallanıyor bize bıçak kaldırıyor. Yani biz buna tepki gösteriyoruz ama nereye kadar? Emniyet müdürünün kaç kere jimere şikayet ettik. Yok. Bir çözüm yok abi bunun. Adamlar poşet poşet bonzaylarla paralarla yakalanıyor. Sabaha kadar bunları kullanıyor. Abi. Çıkıyorlar. Artık camilerde namaz kılınmıyor. Camilerde bonzaycılar tuvaletlere kimse Mezarlıkta. gidip namazda abdest alamıyor. Ölümüze saygılıyor. Saygıları yok. Mezarlıklara gidemiyoruz. Mezarlığın kapısı önünde. başında içiyorlar. Abi millet müptehar oyuncular. Abicim şöyle bir şey var. Şurada geçen gün ablamın halısını çalmışlar. Halıyı vermişler 10 milyonluk bonzai için kadın en az 500 milyon halısını çalmışlar. Bizim dört bizim bizim bir hafta önce inşaatımıza girmişler abi. Üç buçuk milyarlık kablolarımızı çaldılar. Biz kimi çaldıklarını öğrendik, kime verdiklerini daha doğru öğrendik. Evet, o o kabloların yerinde sadece ve sadece 100 milyonluk bonzayı almışlar. Seni bu şey Bugün ya. bana bıçaklı saldırı yaptılar. Bugün bana bıçaklı saldırı yaptılar. Yarın nereden bilelim bu adamın oğluna yapmayacaklarını? Bilemeyiz. Nereden bilelim bu kadının, bu adamın kadısının karısını yapmayacaklarını? Ya biz biz burada evet. şey istiyoruz. Destek Yorulduk istiyoruz. Kardeş. Yorulduk artık.